Değerli takipçilerim, sayfamı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Zelenski'den çağrı. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, NATO Ukrayna'yı isteyip istemediği konusunda dürüst olmalı. Önümüzdeki günlerde Avrupa'daki güvenlik sorunları ele almak için Ukrayna, Almanya ve Türkiye'nin katılımıyla Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyeleri arasında zirve düzenlemesi teklif ediyorum, dedi. NATO'nun açık kapı politikasına atıfta bulunan Zelenski, açık kapılar iyidir. Ancak yıllardır kapalı sorulara değil, açık cevaplara ihtiyacımız var. Ukrayna bağış için dileniyor gibi algılanmamalı, Avrupa'yı da koruduğumuz unutulmamalı. Ukrayna'ya düşen bombalar Avrupa için de bir tehdit yorumu yaptı.